evi yenileyelim. Hasan doğduğundan beri sadece simit yiyerek bütün parasını biriktirdi ve
Simit yiyerek para biriktiren koca yürekli Hasan. Simit satarak yanlış, simit yiyerek doğru.
sonunda ufak da olsa bir ev alabildi. Fareler bile evi terk etti. Çaresiz Hasan artık dayanamadı ve tasarımına başladı. Önce yorganlarını ve kıyafetlerini sakladığı bir gardırop tasarladı. Yanına çekmecesinde iç çamaşırlarını sakladığı ufak bir masa yaptı. Bu masayı hem çalışma hem yemek masası olarak kullanıyor. Islak ve kuru alanları ayırmak için cam bir bölme oluşturdu. Duvara tesisatıyla birlikte bir tuvalet kurdu. Hasan için mükemmel boyutlarda bir tasarım. Pis kokuları engellemek ve sudan korumak için su geçirmez kapak yaptı. Kapağın üstüne indüksiyonlu ocak yerleştirdi. Üstüne en sevdiği baharatlarını yerleştirmek için mutfak dolabı yaptı.
Hasan tuvalette ekmek mi yedin sözünü gerçekleştirecek galiba.
Rahat bir banyo deneyimi için boş duvara bir duş başlığı aldı.
Rahat duş, şüpheli.
Ardından son parasıyla galvanizli kare çelikleri aldı ve Necmi Usta'nın vidalarıyla duvara monteledi. Çevre
Necmi Usta'nın vidaları. Necmi Usta da her yerde maşallah.
dostu ahşapla kaplayıp rahat bir şilte attı. Minderlerle çevreleyip rahat bir ortam hazırladı. Başucuna bir priz ve klima ekledi. Güvenlik için korkuluk ve merdiven